Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu, Trakya bölgesi ziyaretleri kapsamında geldiği Keşan'da Keşan Belediye Başkanı Operatör Doktor Mehmet Özcan, Belediye Başkan Vekili İbrahim Dinç, Belediye Başkan Yardımcıları Salim Şevik, Cengizhan Aktan, Belediye Meclis Üyeleri Ercan Ersoylu, Nilüfer Erkoğuz ve Belediye Hukuk İşleri Müdürü Avukat Bengü Başar Arat tarafından karşılandı. Ziyarette konuşan ve ziyaret nedeniyle teşekkür eden Keşan Belediye Başkanı Operatör Doktor Mehmet Özcan, Sayın Feyzioğlu'nu Keşan Belediyesi'nde ağırlamaktan dolayı mutluyuz. Tek dileğim hukukun üstünlüğünün ülkemizde hakim olması. Bunun için uğraş veriyorsunuz. Hukukun olmadığı yerde demokrasi olmaz. Demokrasinin olmadığı yerde de huzur ve ekonomi olmaz. Herkesin bunu idrak etmesi gerekir. Olgunlaşmış demokrasilerde hukukun üstünlüğü temel prensiptir dedi. Feyzioğlu da Keşan ziyaretiyle ilgili şunları söyledi. Edirne ve Keşan bizim için özel bir yer. Keşan'ın Mehmet Başkan nedeniyle bizde ayrı bir yeri var. Buraya her geldiğimizde inanılmaz bir sevgiyle karşılanıyoruz. Ayaklarımız ayrılırken gitmek istemiyor. Geleceğimiz zamanda koşarak geliyoruz. Çünkü burası güler yüzlü, iyilik dolu, Türkiye'yi sırtlamış insanların diyarı. Edirne Baro Başkanımızla Keşan'da yapmamız gereken ziyaretler vardı ve onları yaptık. Başsavcımız ve avukat arkadaşlarla sohbet ettik ve sorunlarımızı paylaştık. Biraz da ülke dedikodusu yaptık. Malum bu aralar iki kişi bir araya geldiğinde seçimlerde ne olacak, anket sonuçları ne diyor sorularını birbirine soruyor. Keşan ziyaretimizin ardından Tekirdağ'a gidip orada bir toplantıya katılacağız. Keşan Belediyesi'ne de dostumuz, başkanımızı görmeye geldik. Feyzioğlu konuşmasının ardından Keşan Belediyesi'ne aralarında belediye meclis üyeleri Nurgül Yıldırım ve Başkan Mehmet Özcan'ın eşi Şengül Özcan'la birlikte gelen bir grup CHP'li kadınla bir süre sohbet etti ve fotoğraf çektirdi. Metin Feyzioğlu'nun Keşan Belediyesi ziyaretinde Adliye Sarayı yakınlarında belediye tarafından yapılacak yerlerde baroya yer verilmesiyle ilgili de görüşmeler gerçekleştirildiği belirtildi. Feyzioğlu belediyeden ayrılırken Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanı Erdoğan Gümülcineli ile de kısa bir süre sohbet etti.